Herkes için kütüphane, e, herkes için kütüphanede bütün kütüphanelerin üye olduğu bir platform ve e, akademik makalelerin paylaşıldığı, e, lisans haklarının e, açık kaynak olarak paylaşıldığı bir oluşum. Neden açık erişim? E, açık erişim e, inovasyonu doğuruyor ve inovasyonla e, aslında ürün üretmek e, ve eğitim materyallerine katkısı oluyor. E, peki nereden besleneceğiz? E, açık Arduino'da kendi Arduino'nuzu yapmak isterseniz böyle bir e, süreç var. E, I O P One e, Türkiye'de üretilmiş bir geliştirme kartı ve aslında Arduino tabanı kullanılarak üretilmiş bir kart. E, öğrencilerin oluşturduğu bir e, markası üç D yazıcı. E, bununla Robotistan'dan e, satın alabilirsiniz sanırım. O Türkiye'deki yetkili bayilerinden bir tanesi. Açık bilginin e, paylaşıldığı kaynaklar, buradan e, ulaşabilirsiniz. Evet, teşekkür ederim ben. Sunu isterseniz e-posta atabilirim. Ee, dediğim gibi paylaşmak güzeldir. Teşekkür ederim. Ee,